Dün akşam ortaya çıkan görüntüler hepimizi derinden üzdü. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak sokak hayvanlarıyla ilgili bugüne kadar çok önemli çalışmalar yaptık. Yaşanan olayın münferit olduğuna inanıyoruz ve duyduğumuz andan itibaren suçluların cezalandırılmasıyla ilgili gerekli işlemleri ivedilikle gerçekleştirdik. Failler görevlerinden uzaklaştırıldı ve haklarında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Ayrıca sorumlularla ilgili de idari soruşturmayı açmak için şu anda görevlerinden açığa alınmış durumdalar. Bunu sadece bir belediye başkanı olarak değil, bir insanlık vazifesi olarak sonuna kadar takip edeceğimizi burada ifade etmek istiyorum. Konya bu konuda örnek, yaptığı işler örnek. Birincisi barınağımızın fiziki imkanları, büyük kapasitesi ve hayvanlara sağladığı imkan itibariyle birinci. Türkiye'de en çok hayvan sahiplendiren belediye olarak ve bunlara aylık düzenli ödeme yapan ve bunların sağlıklarını düzenli kontrol eden, aşılayan bir belediye olarak örnek. Can Bulan gibi örnek projelerimizle örnek. Biz Konya'nın her manada öncü olması için çok büyük bir çaba sarf ediyoruz. Bu yaşanan olaylarla üzüntü duymakla e, birlikte bunlar bizi asla yıldıramaz. Biz aynı azim ve kararlılıkla hem insanımıza hem tüm canlılara hizmet etmeye devam edeceğiz. Konya bundan sonra da bu konuda önemli işler yapacaktır. Ayrıca tekrar ifade etmek istiyorum, üzerine vurgulayarak ifade etmek istiyorum. Bu münferit bir olaydır ve bu yapılanların Konya'ya mal edilemez. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle sokak hayvanlarıyla ilgili yaptığı işleri gölgeleyemez. Biz bu konuda çok önemli işler başardık. Anlaşılan o ki kontrolümüzde bazı eksiklerimiz var. Bu vesileyle bunu da öğrenmiş olduk. Bundan sonra eksiklerimizi hızla gidererek inşallah bu konuda da Türkiye örnek olmaya devam edecek. Tabii faillerle ilgili şu an itibariyle e, emniyet süreci devam ediyor. Savcılık süreci devam ediyor. E, bir an önce işlemlerin tamamlanmasını ve gerekli cezayı görmelerini arzu ediyoruz. Bunu bir büyükşehir başkanı olarak değil, bir insan olarak, bir Konyalı vatandaş olarak bunun da takipçisi olacağım buradan ifade etmek istiyorum. Bu kabul edilebilir bir olay değil, vahşice bir olay. Hem sokaklarımızı çocuklarımız için güvenli hale getireceğiz, hem de barınaktaki hayvanlarımızı önce sahiplendirmek için çaba sarf edeceğiz. Sonra da barınakta en iyi şartlarda yaşamlarını sürdürmeleri için dersler çıkarak yolumuza devam edeceğiz.